Aslında çok da salak olmayan, gerçi son zamanlarda tekrar seyret, e, konuştuğum zaman tekrardan konuştuk o arkadaşla. Aslında biraz da salakmış dedim. Demek ki abi biz gençken çok böyle büyük büyük konuşuyordu eleman. Çok böyle büyük büyük konuştuğu için lan bu adam çok zeki galiba falan diyorduk. Bizi yemiş demek ki adam. Adama bir şey anlatmaya çalışıyordum. Hiçbir şekilde anlamadı adam. Ama dediğim gibi yani böyle çok büyük konuşan, çok böyle entel takılan birisiydi. Bir tane olay şuydu. Bir tane kızdan hoşlanıyordum. Ona böyle yürüyordum ama o da böyle bir yüz veriyordu, bir yüz vermiyordu falan. Neyse abi onun muhabbeti oluyordu. Bu arada şimdi de şu anda da kendimden utandım yani. Ulan dedim kimlere prim vermişiz zamanında. Neyse abi şimdi o dediğim arkadaş sinemaya gittik. Dedim ki şimdi sinemaya geldik ya, o kızın da bu sinemada ol- olma olasılığı nedir acaba? Veya işte onu da görsek o kızın da buraya gelmiş olma ihtimali var mı falan. Arkadaş dedi ki yok, imkansız. Yüzde sıfır. Dedim nasıl yüzde sıfır? O da İzmir'de oturuyor. Amerika'da olsa bile yüzde sıfır değil. Yüzde sıfır değil dedim. Limit sıfır belki diyebilirsin. Sıfıra yakın diyebilirsin ama yüzde sıfır değil. Adam böyle ateşli tartışıyor. Şey dedi ondan sonra. Yani yüzde sıfır olduğunu kanıtlamak için nasıl gelecek dedi. Nasıl gelecek dedi. Veya işte baktık yok. Aa dedi göt oldum falan. Bu da önemli bir konsept arkadaşlar. Hiçbir noktada eğer ihtimal, fiziksel olarak ihtimal olabiliyorsa hiçbir zaman sıfır değildir. Bunu da insanlara anlatamıyoruz. İnsanlara anlatamadığım şeyler, hikayeler no bin beş yüz elli altı. Aynısı yaşandı abi, o kızla sevgili olamadık demiş. Ben de olamamıştım ama hiç pişman değilim abi. <laughs> O zamanlar büyük ihtimalle işte bana yüz veren veya yüzüme gülen herkesin peşinden koşan böyle loser zihniyetli bir elemandım da herhalde ondan öyle olmuştu. Yoksa gerçekten ya o ne amına koyayım. Size bu arada bazı bazı hikayeler anlatıyorum da hep aynı kişiler değil arkadaşlar. Çünkü bir kere de şey demiş dediğimi hatırlamışsınızdır. Ya o iyiydi baya. Rezil oldum ama olsun, rezil olmam olsun, ondan rezil olayım. İyi kalite, kaliteli rezil oldum. O ayrı, o başkası. O başkasıydı, bu başkasıydı. Aynı kişi değil. Neyse abi. Şu kadarcık basit bir şey nasıl anlayamaz ki insanlar? Eskiden böyle insanlarla muhabbet ediyordum işte. Ve şeyi de ilginçti yani. Bu adam dediğim gibi çok böyle büyük kelimeler konuşan, çok böyle entel dantel takılan, çok böyle yok onu da biliyorum bunu da biliyorum havasında gezen biriydi. Bu kadar basit bir şey nasıl bilmezsin hacı? Nasıl yüzde sıfır? İzmir'de oturuyor bile. Wolfitron doğru söylemiş. M E B on iki yaşından önce tüm T C vatandaşlarına zorunlu temel mantık dersi vermeli. Kesinlikle.
Bakın arkadaşlar çok değişik şeyler görüyorum. Aslında bu konuyu getirmemin sebebi o. Adam üniversitede de böyleydi bu arada. Üniversitede de böyleydi. Ama üniversitede şey yapamıyordun. Aynen kanka deyip blok atamıyordun. Veya aynen kanka deyip böyle şey yapamıyordun. Attığı mesajı silemiyordun. Herkesle bir de ciddiye alıp tartışıyordum ben insanları. İnsanlar argüman üretemiyorlar. Tartışmak istiyorsun, argüman üretemiyorlar daha. Yani hala daha mesela din tartışması neden var? Aslında çok böyle iki kere iki dört değil mi? Ya da evrim gerçek mi değil mi tartışması neden var? iki kere iki dört değil mi? Nasıl olabiliyor hala da böyle bir tartışma? Çünkü tartışan insanlar tartışmayı bilmiyor. Adam hala da çıkıp diyor ki bugünkü maymunlar neden insan olmuyor diyor. Ve insanların çoğunluğu böyle bu arada. Şimdi ne diyeceksin bu insanlara? Hakaret de edemezsin. Hakaret edersen birçok insanı hakaret etmiş olacaksın çünkü. Çoğu insan mantıklama yapmayı bilmiyor. Dünyayı düz diyenler var. Aynen. Aynen. Çoğu insan, bunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü bir işe atıl- atılırsınız, bir şey yaparsınız. Bunu bilin ki. Ne derler? Bilim neden önemli? Çünkü doğanın işleyişini bilin ki. Bildiğin zaman o işleyişi kendi lehinize çevirebilirsiniz. Değil mi? Bilim adamları hep bunu yapar. Siz de bilimsel olarak bu insanlara yaklaşıp deyin ki aga insanlar böyle. Eray Temel adı, abi adamın kendi argümanı masada söylüyorum, masada kız var diye tersini savunuyor. <laughs> Ben bir noktadan sonra beni eski halimi bilen bilir arkadaşlar. Bir noktadan sonra yavaş yavaş öğrenmeye başladım. O yüzden ben böyle arkadaş grubunda köşede oturup hiç ses çıkartmayan adamdım. Bu ne zamana kadar? Ta ki Aikido'dan gerçek arkadaş grubum olana kadar. Çünkü diğerleri gerçek arkadaş grubum değildi. Neydi peki? Mahallede mesela aynı yerde bulunduğunuz için zorunlu olarak bir arkadaş grubu oluyorsunuz. Kafalarınız uysa da uymasa da fark etmez. Ya da aynı okuldasınız. Zorunlu olarak bir grup oluyorsunuz. Kafalarınız uysa da uymasa da. Bu tür yerlerde ben köşede durup hiçbir şey söylemeyen adamdım. Genelde yalnız takılan. Ve hiçbir şey değişmemiş. Çünkü seneler sonra aynı gruptaki insanları görüyorsunuz. Çok bir şey değişmiyor. Gene sessiz olan, gene konuşmuyorsunuz. Dinliyorsunuz, hmm yapıyorsunuz böyle köşede. Olasılıktan bahsediyorduk, bir şey söylemeyi unuttum ya. Rulet. Birçok kişi rulette bir e, oyun olduğunu düşünür. Ve o oyunu yaparak aslında kazanabileceğini düşünür. O da şudur abi. O olayı biliyor musunuz? Rulette yapılmaya çalışılan oyunu. O bir işte matematik bilmemekten kaynaklanıyor. Az önce olasılıktan bahsettik ya. O olasılıkla ilgili işte. Onu söyleyecektim, unuttum. Rulet olayı da aslında. İnsanlar çok küçük olasılık olamaz şeklinde düşünüyorlar ya. Bu da tesadüf mü oldu? Bu da mı tesadüf oldu? Peri bacasını görüyor, periler yaptı sanıyor mesela. Gibi. Neyse abi, rulette, rulette oyun olarak gösterdikleri şey şu. Mesela bir, mesela şu çiplerden, tamam mı? bir lira diyelim veya bir dolar diyelim. Ne dersiniz deyin abi. bir dolar diyelim mesela.
Kırmızı, siyah. Değil mi? yüzde elli ihtimalim var. Ya hep ya hiç. Siyaha basıyorsun abi. bir. bir lirayı. Kazanırsan iki lira oluyor. Kazanamazsan tekrar kırmızıya iki basıyorsun. Aslında hep aynısına basmana da gerek yok. Random da basabilirsin. Hiç fark etmez. Tekrar iki basıyorsun. Ne oluyor abi? Bu sefer kazanırsan dört almış oluyorsun. Yani şöyle belirli bir paran olmuş oluyor. yüz lirayla mesela gidiyorsun. Atıyorum. Gene bir de kazandın. İkincide kazandın. Üçüncüde kaybettin. Üçüncüde kaybettiğin zaman iki katını koyuyorsun. Bir daha kaybedersen bu sefer dört koyuyorsun. Bir daha kaybedersen sekiz koyuyorsun. Mutlaka mesela beşincide atıyorum. Beşincide kazandın. Neden? Çünkü mesela beş kere üst üste siyah gelme olasılığını düşünmüyor. Hep kırmızıya koyuyorsun ya sen. beş kere üst üste siyah gelme olasılığı çok düşük olarak görüyor. Ya da biraz daha param var. altıncı altı kere üst üste siyah gelme olasılığı harbiden düşük. Eğer sen büyük bir sermayeyle başladıysan. Ondan sonra işte o parayı geri kazanmış oluyorsun. Sonra gene bir basıyorsun. Ruletçileri oyalıyorsun kısacası. <laughs> Ve bunu şunu düşünüyorlar. Abi uzun vadede mutlaka kazanırım. Neden? Mesela diyor ki abi işte yedi sekiz kere arka arkaya da kırmızı gelmez. Ama öyle bir olay oluyor ki yedi sekiz kere arka arkaya geliyor. Bu gerçekten çok düşük bir ihtimal mi? Evet. yüz yirmi sekizde bir ya da işte altmış dörtte bir falan böyle düşük ihtimaller. Ama şöyle bir şey var. Sen zaten büyük bir parayla gitmen lazım. Büyük bir paraya gittiğin zaman o mesela yüz lirayla gidersen eğer onu zaten o yüzü iki yüz lira yapmak için defalarca kere oynaman lazım ki iki yüz olsun. Ama hiç fark etmez. Sen onu iki katına çıkarıp eve gitmeyeceksin. Devam edeceksin. Böyle böyle çok kazanacağını düşünüyorsun. Asla kaybetmem diyorsun. Ama öyle bir nokta geliyor ki sen yeterince oynadığın zaman bunu realde deneyebiliriz arkadaşlar. Kratos'ta oynarken beş kere üst üste sıfır yeşil gelmişti. Aynı gün on bir kere siyah geldi oldu. Yeterince kere oynadığın zaman on kere bile siyah gelebilir. Ama insanlar psikoloji olarak bunu düşünemiyorlar ya. Abi on kere aynısı nasıl gelecek? Arka arkaya. Çok düşük bir ihtimal. Ama yeterince deneme yaptığın zaman gelir. Burada isterseniz deneyelim diyeceğim ama bir saat falan oynamamız gerekir. Yazı turayla. Ya da işte tek çift. Tek çiftle bir saat falan oynamamız gerekir. Biz yüz bir oynarken on kere arka arkaya aynı okey gelmişti. O yüzden arkadaşlar kısacası büyük bir parayla gidip o parayı bu yöntemi kullanarak çok daha büyük yapmak imkansız gibi bir şey. Çünkü şansınızı arttırmak için çok daha büyük bir paraya gitmeniz lazım. yüz lira, yüz yirmi sekiz lira, iki yüz elli altı, beş yüz on iki. Ama kazancınız bir, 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 bir böyle oluyor. O yüzden onu yapacağınız beş yüz on iki veya bini Siyah koy, bir kere yüzde elli şansın olsun. <laughs> Kasa her zaman için kazanır. Belki sen kazanırsın, başkası kaybeder. Ama kasa kazanır. Ya da başkası kazanır, sen kaybedersin ama kasa yine kazanır. İşte insanlar mesela şeyi düşünüyor. Slot makineleri var ya. Lan diyor ben bunu hani defalarca kere oynasam mutlaka kazanırım. Adam harbiden bir tane küçük kazanıyor ama o kazandığı toparlamıyor ki, yetmiyor yani. Yetmiyor ki abi. Bu online kumarhanelerde şey varmış. yüzde doksan yedisini falan geri verme. Ne kadar doğru bilmiyorum. Düşünsene adam yüzde üçü kazanıyor, gene de zengin oluyor. Tomboy'u nasıl bilmezsiniz oğlum? Tomboy bildiğiniz normal kız. Öyle L G B T falan filan değil yani. Tabii eskiden tomboy çok vardı. Şimdi tomboylara da artık şey diyorlar. Trans çocuk falan diyorlar. Aslında trans çocuk falan değil. Futbol oynuyor. Erkeklerle takılıyor daha çok. Tamam mı? Ama bir noktada büyüyor. Büyüdükten sonra normal kadın olarak hayatına devam ediyor. Olay bu. Biraz daha böyle konuşuyor. Bazen lezbiyen oluyor. Bazen de normal insan olarak hayatına devam ediyor. Kadın olarak hayatına devam ediyor. Her sporcu, her aktif tomboy trans çocuk değildir. Öyle olsa zaten kadın futbol şeyleri kalmazdı. Kadın futbol takımları oyuncu bulamazdı kendisine. Shoulder Rice tokmakçı lezbiyen oluyor. Abi linç gelecek. Arkadaşlar linç, hadi linç gelsin o zaman, tamam konuşalım, linç gelsin. Her konuyu konuşuyoruz. Konuşalım, linç gelsin. Bizim bir arkadaşa da olmuştu bu. Kız diyor ki elemana, kusura bakma ben seni beğenmiyorum. Eleman buna yürüyor. Eleman kıza yürüyor. Kız diyor ki kusura bakma ben seni beğenmiyorum. Neden? Ben lezbiyenim, kadınlardan hoşlanıyorum. Eleman da üzülüyor tabii, ne yapalım ya falan. Ondan sonra bunun sevgilisi bir geliyor. Adamdan daha erkek. Kısa saçlı. Adamdan daha kaslı. Sesi adamdan daha kalın. <laughs> Sonra dönüp kıza tekrar diyor. Bir şey demiyor. Bir şey bir şey demiyor. Çünkü şeyi düşünüyorsunuz ya. Yani kadınlardan hoşlanıyorsunuz. Tamam. Hani erkekler ilgini çekmiyor. Olabilir. Ben de kız olsam benim de erkekler ilgimi çekmezdi. <laughs> Ama sonra takıldığın kadına bakıyorsun, benden daha erkek. Ona şey diyorsun. Ya sen sen normalsin de diğer diğer arkadaş erkek. Sakallı olan var demiş. Onu hiç görmedim. Cihan, lezbiyenlerde bir taraf daha maskin olarak genelde demiş. Genelde değil, neredeyse hep. Festival filmleri hariç. Festival filmlerinde iki tanesi de ikisi de kız oluyor. Sadece bir tanesinin saçı kısa oluyor ama ikisi de kız oluyor. İkisinin de her türlü gideri oluyor yani. Hangi filmden bahsettiğimi anladınız değil mi? <laughs> Yok, çoğu film öyle ya. Gerçekten arkadaşlar diyorum ya, aslında bununla ilgili konuşacak çok konu var da.
Banlanmayalım şimdi. Linç falan umurumda değil açıkçası. Çünkü troll yaptığımızı anlamayan insanlar istedikleri kadar kendisini yerlere atsın. Hiç sikimde değil. Bize e, kadın düşmanı vesaire diyenlerin sonra o adamların veya o kişileri araştırdığımız zaman altlarından neler çıktığını zaten defalarca kere gördük. Hiç umurumda değil. Kendi kendilerini ilan, iyi insan ilan eden kişilerin altlarından neler çıktığını gördük defalarca kere. Linç olayı umurumda değil de YouTube'dan ban yeme olayı sıkıntı olabilir. Kötü niyetli sana eleştiri getiren olabilir. Ne yapayım? Bir de seni henüz tanımadığını, anlamadığını eleştiren olabilir. E ne yapayım? Onlar arkadaşlar gerçekten bir şey diyeyim mi size? Linçten bak. Linçten çekiniyorsan zaten bu işi yapmayacaksın yani. Çünkü şöyle bir şey yok. Ben mümkün olduğu kadar düzgün konuşayım. Mümkün olduğu kadar kimseyi üzmeyeyim de linç gelmesin. Böyle bir şey yok. Bak bir tane video seyrettim. Çok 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 alakasız bir konuda şeyden bahsetmiş. Bu Kur'an'a oturan, daha doğrusu oturduğu iddia edilen Ferdici ergen vardı ya. Ondan bahsetmiş. Bahsediyor sadece. Sadece bahsediyor. Yorumlarda bile bir iki kişi gene yazmış. Sen neden bu adamı savunuyorsun diye. Sever misin, sabah mı bırakırsın? Birkaç kişi daha yazmış. Takipten çıkıyorum. Yorumlara falan yazmış. Ya, takipten çıkıyorum. Dinimize bu kadar da saldırılmaz ki falan. Sever misin, sabah mı bırakırsın? YouTube seyircisi bu işte. Sosyal medyaya giren seyirci bu işte. Ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Bizim işte bu. <laughs> Bizim işte bu yani. Bizim işte bu. Olsun. En azından yüz yüze görüşmüyorsun abi. En azından yüz yüze görüşmüyorsun bu insanlarla. Bir de öyle meslekler var ki bu tür insanlarla yüz yüze görüşmen gerekiyor. O daha kötü. Ben şimdiye kadar on kere kafa atmıştım çünkü. on kere kafa atmıştım. Bir sene şeyde çalıştım. Veliler genelde iyiydi. Amerika'dayken e, okul sonrası merkezinde, ama mutlaka iki tane falan böyle dalayarak veli oluyor. Bir tane ben şunu hatırlıyorum. Oğlu böyle psikopat artık yani, deli. Deliye bağlamış. Harbi böyle şey olur ya, bazı, bazı çocukların ipini kopartır. Hani büyüdüğü zaman o düzelir mi bilmiyorum. Belki de büyüyünce düzelir ama ipini koparmış derler ya abi. Biz mesela çocukları şey yapıyoruz, giydiriyoruz falan filan, bu tek başına kalıyor. Elinde orada org varmış, tamam mı? Şöyle şöyle bir klavye, org. O klavyeyi alıyor. Org klavyesi, yani müzik klavyesi yani. Alıyor. Eliyle böyle döndüre döndüre geziyor falan. Dönüyor kendisi. Falan diye böyle. Yakınında da çocuk varmış. Neyse ki bir şey olmadı. Ama o klavyeyi döndüren çocuğun annesi geldi almaya, bize diyor. Siz niye bu çocukları yalnız bırakıyorsunuz diyor. Biz başka çocukları hazırlıyorduk yollamaya. Bak diyor, neredeyse diyor işte kaza çıkacaktı falan. Ulan ateş bıçak bıçak değil. Klavye, müzik çaldığın çocuk bebek klavyesiyle birinin kafasına vuruyorsa o senin suçun amına koyayım.
O yüzden abi burada böyle internet üzerinde görüyoruz. İnternet üzerinde işte yorum yazmışlar da bilmem neymiş, hiç umurumda değil. Zaten abi bizim kemik kitlemiz belli. Bizim kemik kitlemiz neyin troll neyin ciddi olduğunu artık bilen kitle. Onlar belli. Artık şunun da farkına vardık. O kemik kitle olduğu sürece benim zaten takipçi sayım altı yüz bin falan değil. Nedir? Benim şudur abi. Bu arada demiştim ya yeni yıl konserini dört bin dört yüz kişi seyredecek diye. Şu an dört bin üç yüz kişi seyretmiş. yüz kişi kaldı geriye. Bu kadar mı nokta atışı olur? yüz kişi kaldı geriye. Neyse bakalım. Analytics. Analytics'e bakalım. Son bir ayda. Son bir aydakine bakalım. Huzur ve İrfan ünlülerden sonra elli beş bin. Cenk Hoca ile boks maçı kırk sekiz bin gibi. Allah Allah, bu çok seyredilmiş lan. Erkek olarak yaşamaya, yaşamaya çalışan kadın kırk bir bin. Sonra ünü mezunu olup iş bulamıyorum yirmi yedi bin. Asgari ücret muhabbeti yapmışım yirmi beş bin. Acayip bir çocukluk travma anlatayım yirmi dört bin. Anoreksi modası yirmi üç bin. Cenk Hoca ile ilgili bir video yapmıştık yirmi iki bin sekiz yüz. Sonra e, Özlem Gürses yirmi iki bin. Evinize D J geldi gene yirmi bir bin iki yüz. Yani kısacası arkadaşlar ortalama olarak benim otuz bin takipçim var. otuz bin tane takipçim var. O altı yüz falan değil. Bu, bu arada hiç kimse için o geçerli değil. Bir kişinin takipçi sayısı bir videosunun ortalama seyircisi kadardır. Kimisinin takipçisi çoktur. O yüzden mesela adam bir ay uğraşır bir tane video yapar, milyonlarca seyredilir. Değer. Ama bana değmez. Ben uğraşıp bir tane video yapsam, çok çok iyi bile yapsam yüz bin max o da yani. Büyük ihtimal o da bile değil yani. elli bin yüz bin arası falan. O yüzden abi kendi gerçek takipçi sayını bilmen yeterli e, ve önemli. Ha, onun haricinde şimdi sokakta gören insanlar, e, onlar işte şak videosu, yok e, C H P vantilatörü. Buralardan biliyorlar. Yok işte Ramazan turu. Buralardan biliyorlar. Bizim içerikleri takip eden kişiler değil. Bu önemli yani. Bunu bilmek önemli. O yüzden de zaten bu kadar az kişi beni takip ediyor. Gerisi linçlesin, linçlemesin hiç umurumda değil. Ona göre zaten bir sürü önlem aldık ve ona göre seyirci sayım da benim kitlendi. Sebeplerden bir tanesi. Çünkü mesela yorumlar bizim onaylı ya, onu hiç sevmez YouTube. O da mesela bir eksidir yani. Hem az yorum olduğu için hem de yorum onay olduğu zaman, onaylı olduğu zaman pek tavsiye edilmez. Neredeyse on sekiz artı muamelesi görür yani. Bunun da işte az seyredildik ama bunun da ödülü olarak linç hiç umurumuzda değil. Bizi hiçbir şekilde bozabilecek bir şey değil linç yani. Dediğim gibi önemli olan YouTube ban vermesin abi. YouTube ban vermesin. Onun haricinde çok önemli değil. Wolfitron, tuvalete sperm dökmenin sonuçları cılar için Lotus Turbo Challenge cıları üzdünüz kızlar demiş. Erlik yağının favori. Abi linç yemekten korkanlar dizi yönetmeni oluyor. Asistan kız şirket patronu ikilisinden öteye geçemezsin. <laughs>